Sercan, Weghorst'tan olumlu bir haber var gibi gözüküyor. İşte Dortmund Haller'le anlaştı. Frankfurt yine bir hücum oyuncusuyla anlaştı. Acaba Weghorst Beşiktaş'a daha sıcak kalır mı cümleleri var. Diğer tarafta Muleka opsiyon olarak gözüküyor ama farklı opsiyonlar da gündeme çıktı. Dilersen öncelikle bu forvet hattıyla beraber başlayalım.
Beşiktaş'ta bugün konuşacağımız isimlerle ilgili söyleyeceklerimiz hep olumlu. Normalde olumsuz durumları paylaşmakla çok fazla zaman geçirdik. Ancak bugün hem Muleka özelinde hem Weghorst özelinde hem de iki gün önce Aspor ekranlarında duyurduğumuz Cabral ile ilgili olarak olumlu haberler geliyor. Hem oyuncu taraflarıyla hem kulüp taraflarıyla, tabii ki Weghorst biraz daha ayrı bir noktada. İlk olarak Weghorst'la başlayalım. Zaten yılan hikayesine döndüğünü, çok fazla bahaneler ürettiğini, eşiyle ilgili, aile bireyleriyle ilgili, takım bulmasıyla ilgili, Frankfurt'la ilgili, Dortmund'la ilgili artık eli güçlü olan taraf biraz Beşiktaş Weghorst konusunda. Çünkü aile bireyleri artık sıcak İstanbul'a gelmeye Weghorst'un. Eşi İstanbul'a gelmeye sıcak. Frankfurt başka bir futbolcuyla anlaşmak üzere. Dortmund teklif yapmadı Weghorst için, Haller'i alıyor. Artık Weghorst'un Beşiktaş'a gelmekten başka hem bir çaresi kalmadı hem de bütün yollar artık Beşiktaş'a çıkıyor noktasında. Beşiktaş Kulübü yetkilileri Weghorst konusunda bugün itibariyle çok ümitli. Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi Ankara'da geçtiğimiz haftalarda Weghorst ihtimaliyle ilgili özellikle kulüp Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde %51 demişti. O günden sonra biraz ihtimal düşmüştü ancak Sayın Başkan'ın o gün söylemiş olduğu durum biraz gerçekleşiyor gibi duruyor. Beşiktaş bir iki gün içerisinde artık bu transferi bitirebilme noktasına yaklaşıyor. Ekonomik olarak üstüne koyabileceğim yeni bir bilgi yok çünkü bunu Aspor ekranlarında söyledik. Beşiktaş Başkanı da söyledi ekonomik anlamda herhangi bir problemin olmadığını Weghorst'la. 2.7 milyon euro anlaşma sağlanmıştı. Ben bugüne kadar Weghorst'la ilgili olarak olumsuz olarak kurduğum her cümleyi bugün itibariyle biraz sonlandırma mecburiyetindeyim. Aldığım bilgiler oyuncu tarafıyla, kulüp tarafıyla konuştuğum zaman gelişmelerin çok çok olumlu olduğunu söylüyorlar. Ama halen bitti mi bu transfer? Tabii ki bitmedi. Halen tam net anlamıyla Weghorst'un ben İstanbul'a geliyorum, uçak biletimi alın. Zaten kontrat detayları konuşulmuştu. Bu telefon görüşmesi yapması bekleniyor. Yine gün vermekten kaçınalım ama artık Weghorst konusu bugün akşam, yarın öğlen, yarın akşamüstü gibi sonuçlanacak gibi duruyor. Olumlu olma ihtimali çok yüksek. Weghorst konusunda herhangi bir Burnley'e kiralama ücreti ödenmeyecek. En azından kontrat detayları ile ilgili olumlu sonuçlanması durumunda da bu bilgileri aktaracağız. Weghorst'u bir kenara bırakarak Muleka Geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı Muleka ile görüştü. Muleka Beşiktaş'a gelmek istiyor. Geçen yıl devre arasında geldikten sonra Kasımpaşa'da nasıl bir performans gösterdiği ortada. Ben Beşiktaş'a gelmek istiyorum dedi Muleka ve Standard Liège'den Beşiktaş'a gelebilmek için bir öncelik, bir kolaylık sağlanmasını talep etti Jackson Muleka. Bu transferde en başta 5 milyon eurolardan bahsediyorduk. 5,5 milyon eurolardan bahsediyorduk. Hem bizler hem de Belçika basını, ama bugün itibariyle ben bu paraların olmadığını, 3 milyon, 3,5 milyon euro civarında bir bonservisin, toplam paketin toplam olduğunu sebebini anlatacağım. Konuşulduğunu söyleyeyim. 3 ila 3,5 milyon euro civarında, belki 100 bin euro oynar, 200 bin euro oynar ama 5 milyon euro gibi, 4,5 milyon euro gibi bir para yok. 3-3,5 milyon euroya bu transfer sonuçlanma ihtimali yüksek. Beşiktaş ve Standard Liège kendi arasında görüştüğünde Standard Liège ile Jackson Muleka'nın önceki kulübü arasında sonraki satıştan %50 pay var. Standard Liège kulübü yetkilileri de Beşiktaş'a kendileri adına karlı bir durum olması için ilk olarak kiralama teklifinde bulunmalarının daha makul olduğunu ifade ettiler. Çünkü kiralamadan bir para gelmesi durumunda Muleka'nın eski takımına herhangi bir para verilmeyecek. Bu durumda Beşiktaş şu an düşünüyor. 1-1,5 milyon euro civarında bir kiralama, 2 milyon euro civarında da bir satın alma. Toplam bir paket 3-3,5'a tekabül eden bir paket sunacak. Henüz resmi bir durum olmadı. Resmiyete geçebilmesi için Beşiktaş'ın Sayın Ceyhun Kazancı yürütüyor bu transferi. Standard Liège'de bir sözlü anlaşma noktasına geldikten sonra resmi adımı atacak Beşiktaş'ın ama az önce de Weghorst'ta bahsettiğim gibi fazlasıyla olumlu gittiğini söyleyebilirim. Bu da Muleka kısmı. Weghorst pivot santrofor olarak düşünülüyor. Muleka ikinci santrafor çünkü Beşiktaş zaman zaman 3-4-3 oynadığı zaman Muleka sola atılabilir. Sol forvete, ki hocanın düşündüğü bu. Zaman zaman 3-4-1-2 oynadığında pivot santraforuyla Weghorst diyelim, Muleka'yı oynatabilirsin. Böyle bir arayış içerisinde. Yeni bir isimdi Cabral. Bildiğiniz üzere 2 gün önce Aspor ekranlarında duyurduğumuz bir oyuncu. Sporting kulübünde bonservisi. Sporting özellikle biz haberi gerçekleştirdikten sonra, Beşiktaş'ın ilgilendiğini söyledikten sonra ertesi gün ve bugün Portekiz basınında, A Bola'da, diğer spor yayın organları da Cabral'le ilgili haberlerini genişlettiler. 5 milyon euroluk bir bonservis ücretinin olduğunu, 5 milyon euro istendiğini A Bola gazetesi yazdı. Ben bugün hem oyuncu tarafıyla hem de Sporting kulübü yetkilileriyle konuştuğumda İstenilen, talep edilen paranın 5 milyon euro ile alakası olmadığını, bu paraların daha düşük seviyede olduğunu söylüyorlar. Rakam vermekten, yani net rakam vermekten kaçınmakla birlikte yine 3 milyon euro seviyesinde bir paradan bahsediliyor ama Portekiz basınının yazdığı gibi 5 milyon euro değil. Burada Beşiktaş Cabral için sonraki satıştan %50 pay verebiliriz. O zaman tabii ki bonservis ücretinin biraz daha teklifi az seviyede olacak. Taksitleri biraz daha kısabiliriz. Şu an kafasında düşündüğü Beşiktaş'ın 2 milyon euro seviyesinde. Ama kesinlikle bonservisiyle olacak olan bir transfer bu. Olursa, gerçekleşirse. Cabral biraz araştırdığımız zaman zaten sizler daha iyi anlatırsınız. Beşiktaş'ta sol tarafta oynayan sağ ayaklı bir oyuncu var, Kevin Nkoudou. Ancak Beşiktaş tipleme olarak Kevin Nkoudou ve Cabral farklı tiplemede oyuncular. Nkoudou çizgiye basan, bekleri daha fazla genişleten bir oyuncuyken hoca orada biraz çeşidi arttırabilmek için Valerien Ismael sol tarafta oynayan sağ ayaklı ancak Kevin Nkoudou gibi çizgiye basan değil, ceza sahasına daha fazla giren, daha fazla şut denemesi içinde olan, daha fazla forveti tamamlayan ki Cabral'in kariyerinde forvet oynadığı maçlarda var. Bu hücum çeşitliliğini arttırmak istiyor Beşiktaş. Çünkü geçen yılki en büyük problemi bu hücum çeşitliliğini arttırmamaktı. O nedenle hem Muleka hem Weghorst hem de Cabral üçlüsündeki durumlar şu anlık bu şekilde. Atladığım bir durum varsa, bir sorunuz varsa cevaplamak isterim.
Teşekkür ederiz Serkan'a. Biz de Sercan'a.
Sercan Dikme, çok teşekkürler aktardığın detaylar için. Çok sağ ol. Şimdi tabii şöyle bir durum da var. Cabral konusundan bahsettim. Muleka, Weghorst ikisi birden de olabilir dedi. Çünkü Muleka'nın oyun mevkisi ve tarzı olarak daha farklılıkları olabilir ama şunu gözlemliyorum ben. Beşiktaş'ın transfer politikası biraz daha sonraki satıştan pay vermeye dayalı ilerliyor gibi. Gedson'un da %50'ydi diye hatırlıyorum.
Evet, doğru.
Cabral'da da bir %50'lik bir opsiyon kullanıyor gibi Beşiktaş. Bu da farklı bir sistem tabii. Daha önce çok fazla karşılaşmadığımız bir sistem. Oyuncudan alabileceği, en kısa vadede alabileceği faydayı alıp piyasası varsa, yani oyuncudan çok fazla para kazanmak değil, sahada sportif anlamda karşılığını görmeyi düşünüyor gibi geliyor Beşiktaş'ta Savaş Çorlu ama rakamlar çok değişiyor.
Beşiktaş
Yani medyada konuşulan rakamlarla Sercan'ın az önce söylediği rakamlar, kulüpler arasında konuşulan rakamlar sürekli değişiyor bu arada.